Allah'ım, aman Allah'ım. Bu nasıl bir şey? Ali, bu deve nereye gidiyor?
Ne? Ee, mama. Oh, oh, bu, bu.
Mama mı almaya gidiyor? Bu deve nereye gidiyor Ali? Nereye gidiyor?
Bu.
Arkasına da ne bağlamışsın? Aman Allah'ım.
Anne, baba, baba.
Bakayım. Baba ipe bağlamış onu Ali.
Ele, ebe. Ay, ay, bebe.
Nereye gidiyor? Aha, sandalyenin altından geçecek. Görüyor musun deveyi? Bak bir de Kur'an okuyor deve.
Oh.
Ah yok.
Ne?
Devenin üzerindeki. Bak görüyor musun? Sahabe herhalde değil mi Ali? Kur'an okuyor.
Oh, bu. Ne?
Deve Kur'an okuyor Ali.
Evet. Hey!
Bak bak devenin gözlerine bak nasıl parıl parıl parlıyor. Ali gelemez.
Ne?
Bak oraya takılmış. Oraya takılmış. Heh, kurtardı Ali.
Tamam.
Hadi bak. Aha, bacağı da oraya takıldı devenin. Ali sen bir can kurtaran gibisin.
Anne, anne bu.
Aha devrildi. Devemiz devrildi.
Tamam.
Tamam mı Ali? Geliyor mu?
Gel, gel.
Gel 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 devecik gel.
Gel.
Arkada kamyon mu çekiyormuş?
Evet.
Aa polis polis de içindeymiş Ali.
Ah, ah. Ne? O ne bu?
Ali geliyor mu? Gel gel gelsin gelsin Ali gelsin.
Evet, ah, ah. Eh, dede.
Ali'nin bu devesi Umreden geldi değil mi Ali? Kim getirdi bu deveyi?
Evet.
Bu deveyi kim getirdi?
Ee, dede.
Evet, babaanne, dede getirdi.
Eh.
Ali'nin babaannesi Umre'ye gitti. Umreden Ali'ye bu deveyi getirdi.
Anne bu.
He?
Dede.
Cici deve. Kurtardın mı deveyi?
Evet.
Evet artık gelse ama gelemiyor Ali, baksana çok zorlanıyor.
Bravo.
Görüyor musun? Çok zorlanıyor. Deve gelemiyor, yerinde sayıyor Ali.
Ne?
Kurtarmak ister misin?
Hayır.
Kurtar Ali kurtar, yazık bacakları ağrıdı. Yazık o deveye.
Ben.
Kurtardın mı?
Evet.
Aferin sana.
Anne.
Orada bir kamyon arabası, onu çekiyor Ali.
Bo, e, e, bono, bono.
Hı? Kim çekiyor onu?
Bono. E, bo.
Evet. Amca çekiyor değil mi Ali?
E, e, bo, e, e, bono, bono.
Amca almış gidiyor. Deve. Onun adı ne?
Jao.
Deve.
Deve.
Aferin Ali. Bir daha de bakayım.
Deve.
Deve çekiyor değil mi?
Evet. Oh!
Ne oldu?
Bu.
Bak görüyor musun nereye kaçıyor deve?
Evet.
Almış başını gidiyor Ali.
Evet.
Sen kurtaracaksın bu deveyi.
Evet. Anne.
Hmm. Hadi onlara yol ver gitsin artık Ali'cim.
Ah. Evet.
Bak artık deve halının üzerinden de indi. Görüyor musun? Ali bu deve nerelerde gidiyor? Çöllerde değil mi?
Ee, bu baba.
E, babaya doğru mu gidiyor?
Hı hı.
Ama deve nerede yaşıyor daha çok?
Ne?
Sıcak ülkelerde. Değil mi Ali?
E, dede.
Dede de mi yaşıyormuş?
E, baba.
İyi hadi. Baba da yaşasın bakalım.
E, e, baba. O ne de?
Hadi bunlar gitsinler değil mi Ali?
Evet.
Görüşürüz.
Sessiz.